Selamlar herkese. Büyüyen bir şirkette işlerin nasıl bir anda karman çorman olabildiğini bilirsiniz, değil mi? İşte tam da bu konuya, bu organizasyonel kaosa hiç beklemediğiniz bir yerden, orta dünyanın ta kendisinden bir bakış atacağız. Şöyle düşünün, her şey harika gidiyor. 50 kişilik, böyle sımsıcak, herkesin birbirinin adını bildiği bir ekibiniz var. Sonra bir bakmışsınız o ekip olmuş size 500 kişi. Ve o eski samimiyet, o sihir, puf uçup gitmiş. İşte bu hızlı büyüme, hani her şirketin rüyasıdır ya, aynı zamanda en büyük kabusu da olabilir. Ve işte tam o anda sahnede Jeff'ler belirir. Hani şu pazarlamadan Jeff, bütçeyi kimin onayladığını bulmak için finansta kapı kapı dolaşır ya, işte o Jeff'ler. Kim kime rapor veriyor, hangi kararı kim alıyor hiçbir fikri yoktur. Niyetleri iyidir ama tamamen kaybolmuşlardır. Verimlilik düşer, projeler yavaşlar. Eminim her şirkette böyle bir Jeff vardır. Peki ne yapacağız? Bu patlama gibi büyümeyi her yere Jeff'ler saçmadan nasıl yöneteceğiz? Kontrolü nasıl elimizde tutacağız? İşte bu sorunun cevabı, diyelim ki hiç beklemediğiniz kadar karanlık bir yerden geliyor.
Şimdi organizasyonel yapı deyince aklınıza kimler geliyor? Genelde böyle Silikon Vadisi'nin parlak çocukları, yönetim guruları falan, değil mi? Ama bazen en iyi dersler en acayip yerlerden çıkar. O yüzden biz şimdi Silikon Vadisi'ni falan bırakıp çok daha, nasıl desem, hırslı bir yere gidiyoruz.
Hadi gelin tarihin gördüğü en büyük, en iddialı projelerden birine bakalım. Projenin amacı ne mi? Basit. Bir dünyanın tamamen ele geçirilmesi. Yani öyle basit bir pazar payı kapma savaşı falan değil bu. Hayır, hayır. Bu, bütün paydaşların, bütün pazarların, bütün kaynakların tek bir merkezden mutlak bir şekilde kontrol edildiği devasa bir kurumsal operasyon.
Ve bu dev projenin başındaki CEO da Sauron. Onun yönetim felsefesi çok netti. Mutlak kontrol, merkezi bir irade. Bütün çalışanları, yani daha doğrusu hizmetkarları, onun o meşhur gözünü her an, her saniye enselerinde hissederdi.
Peki bu devasa karanlık imparatorluk nasıl tıkır tıkır işliyordu? Tamam, o zaman hadi dalalım bu konuya. Mordor'u bir anlığına unutalım ve onu Mordor Anonim Şirketi olarak düşünelim. Şimdi bu şirketin organizasyon şemasını aynen herhangi bir Fortune 500 şirketini inceler gibi katman katman bir deşifre edelim bakalım.
Bunu yapmak için de elimizde klasik bir araç var: hiyerarşi şeması. Biliyorsunuz bu şemalar kimin patron olduğunu, kimin kime hesap verdiğini, yani kısacası organizasyondaki güç dengelerini ve komuta zincirini apaçık ortaya koyar. Oldukça basit ama bir o kadar da güçlü bir araçtır.
Şimdi Mordor AŞ'nin şemasını çizmeye başlarsak en tepede, piramidin en ucunda kim var? Tabii ki CEO'muz ya da daha doğrusu Chief Evil Officer'ımız Sauron. Her şey ama her şey ondan başlıyor ve onda bitiyor. Bütün operasyonu Barad-dûr'daki o meşhur kulesinden, yani merkez ofisinden tek başına yönetiyor. Tam bir tek adam yönetimi anlayacağınız. Peki bu kadar devasa bir yapıyı tek başına nasıl denetliyordu? İşte burada o meşhur Sauron'un gözü devreye giriyor. Ama bunu böyle havada asılı duran dev bir göz olarak düşünmeyin. Hayır, bu aslında bir yönetim aracı. CEO'nun iradesini ve vizyonunu tüm şirkete yayan, sürekli denetim sağlayan bir sistem. Aynen günümüz şirketlerindeki o anlık veri akışı sağlayan, her şeyi canlı canlı gösteren performans panoları, yani dashboardlar gibi bir şey. CEO'nun hemen bir alt katmanına indiğimizde ise karşımıza yönetim kurulu çıkıyor. Yani Nazgul. Bu 9 kişilik ekip, Sauron'un en güvendiği, ona doğrudan rapor veren yöneticileri. Bir zamanlar kraldılar, şimdi ise onun iradesini sahada uygulayan en sadık, en etkili ve tabii ki en korkunç C-level yöneticileri. Peki bu C-level ekibin görev tanımında ne yazıyordu? Aslında şaşıracaksınız ama günümüz yöneticilerinden pek de farklı değil. 1. CEO'dan gelen emirleri harfiyen uygulamak. 2. Şirketin vizyonunu gerekirse zorla tüm birimlere yaymak. 3. Rakiplerin moralini bozmak için korku, belirsizlik ve şüphe tohumları ekmek. Ve tabii ki 4. En kritik görev, pazar araştırması yapmak, yani o kayıp tek yüzüğü bulup getirmek. Şimdi bu kadar katı bir hiyerarşi kağıt üzerinde güzel görünebilir. Ama Sauron bunu sahada nasıl bu kadar etkili bir şekilde uyguladı? İşte işin asıl dehası burada yatıyor. Olay sadece organizasyon şemasında değil, o şemayı çalıştıran yazılımda. Gelin şimdi bu yönetim aracına, bu yazılıma daha yakından bakalım. Sauron'un geliştirdiği bu yazılım neydi biliyorsunuz? Güç yüzükleri. Bunları farklı paydaş gruplarını yönetmek için tasarlanmış birer kontrol cihazı gibi düşünün. Tek yüzükse işte o sistemin kendisi. Bütün diğer yüzüklere, yani cihazlara gizlice sızan, onları kontrol eden bir arka kapı. Tam bir siber saldırı aslında. Ve bu cihazların dağıtım planı da oldukça stratejikti. Hani o meşhur şiirde dendiği gibi üç yüzük elf krallarına, yedisi cüce hükümdarlara, dokuzu ölümlü insanlara ve hepsinin üstünde hepsini yöneten o tek yüzük. Plan basit. Orta Dünya'nın en kilit paydaşlarına bu araçları hediye et, sonra hepsini tek yüzükle kendine bağla. Bu dağılıma baktığımızda bile Sauron'un ne kadar kurnaz bir stratejist olduğunu görüyoruz. Bakın, yüzüklerin en büyük kısmını, 9 tanesini insanlara veriyor. Neden? Çünkü biliyor ki en kalabalık ve iradesi en kolay kırılacak grup onlar. Cüceler ve elflerse daha zorlu hedefler, o yüzden onlara daha az ama yine de stratejik sayıda yüzük ayırmış.
Peki bu yazılım güncellemesi her departmanda aynı sonucu verdi mi? Kesinlikle hayır. Tabloya bir bakın. İnsanlar, onlar sistemi tamamen benimsedi ve Sauron'un iradesinin birer uzantısı olan Nazgûl'e dönüştüler. Cücelerde ise yüzükler onların doğasındaki açgözlülüğü körükledi, kendi aralarında servet kavgasına düşüp büyük resimden koptular. Ve elfler. Elflerse bu siber saldırıyı, bu hack girişimini fark eden tek grup oldu. Yüzükleri hemen çıkardılar ve oyundan çekildiler. Peki, tamam. Bütün bu analizi yaptık, güzel. Şimdi gelelim en can alıcı soruya. Bir anlıkla işin iyilik kötülük kısmını bir kenara bırakalım. Bu şeytani ama kabul edelim ki inanılmaz derecede iyi organize edilmiş imparatorluktan günümüz iş dünyası için ne gibi dersler çıkarabiliriz?
Aslında Mordor'da kullanılan araçlar günümüzdeki modern ofislerden o kadar da farklı değil. Şöyle bir karşılaştıralım. Sauron'un gözü, dediğimiz gibi anlık veri sunan dashboardların ta kendisi. Nazgul ne demek? Net, kimin kime rapor verdiği belli olan bir hiyerarşi demek. Peki ya tek yüzük? O da tüm sistemlere tam erişimi olan merkezi bir IT yönetimi, admin kontrolü. Hatta Palantir bile yöneticilerin kullandığı uçtan uca şifreli, güvenli bir iletişim kanalı, adeta bir Slack.
Yani Mordor AŞ Operasyonel kitabından çıkarabileceğimiz dersleri dört basit maddede özetleyebiliriz. 1. Net bir hiyerarşi belirleyin. Herkes kime hesap vereceğini bilsin ki ortalıkta Jeff'ler dolaşmasın. 2. Ölçeklenebilir bir yapı kurun. Sisteminiz 100 orkla da çalışmalı, 100 bin orkla da. 3. İşbirliğini mümkün kılın. Unutmayın, en karanlık lordların bile farklı ordularının, yani departmanlarının birbiriyle uyumlu çalışmasına ihtiyacı var. Ve 4. Doğru araçları kullanın. Unutmayın, iyi çizilmiş bir organizasyon şeması sizin kendi güç yüzünüz olabilir. Tabii, kötülük kısmı hariç. Sonuçta çıkarılacak en temel ders şu, Sauron'un eninde sonunda kaybetmesinin sebebi kötü bir organizasyon yapısı değildi. Tam tersi. O kadar net, o kadar güçlü bir yapı kurmuştu ki bu yapı onu neredeyse mutlak zafere taşıyordu. Demek ki amaç ne olursa olsun, iyi ya da kötü, açıkça tanımlanmış bir yapı, kaostan her zaman ama her zaman daha güçlüdür.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Her organizasyonun bir yapısı vardır. Bu bir gerçek. Peki sizinki, sizin çalıştığınız yerdeki yapı bilinçli bir şekilde tasarlanmış bir şey mi, yoksa zamanla tesadüfen kendi kendine oluşmuş bir karmaşa mı? Bu sorunun cevabı önemli çünkü unutmayın, yapı tesadüfe bırakılmayacak kadar kritiktir.